Yatırımcılar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hisse incelemesi yapacağız yine. İlk başta Pamel inceleyeceğiz. YouTube'da bir takipçimiz istemişti. Onun incelemesi gelecek. Biraz geç oldu. Birkaç hisse ile alakalı bir projeler çıktı. O yüzden biraz geç kaldı. Kusura bakmasın. Buradan özür diliyoruz ondan. İlk hissemiz Pamel. Pamel'de şöyle bir bakalım bir indikatörlerine. Bu arada bugün ve dün biraz düşüş geldi borsada. Şimdi Pamel'in grafiğine bakıyoruz. Evet, şimdi 4 saatlik grafikte bakıyorum önce. Wave Trend RSI daha satış yemeye devam ediyor. Diplere yaklaşmaya hazırlanıyor ama. Şimdi burada bakalım. Burada da daha satışlar devam ediyor. Diğer indikatörlere bakalım. Evet, daha dönüş sağlamadı. Hala da burada da satışıyor. Şimdi günlük grafiğini alıyorum. Sonra grafik hakkında konuşacağım Pamel'in. Evet, günlük grafikte de düşüş devam ediyor. Bakalım diğerlerine bakalım. Günlük grafikte daha düşüşün yeni başladığı görülüyor. 4 saatlik küçük yükselişler görebiliriz diyor. Ama günlük grafikte daha düşüş devam edecek. Daha sert bir düşüş görebiliriz tarzında görüyorum ben. Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten yükselen kanalımızı aşağı yönlü kırması olumsuzdu. Ben orada olsa stop olurdum. Yani 155 liranın altına kırdan stop olurum. Şu an seviyeler ne durumda? 146.9'a üstünde tutunursa şayet 146.9 147 liranın üstünde tutunursa tamam, tekrar geri gelebilir. Ama şayet tutunamazsa 143, 138, 134 sıralı hedefleridir. Ki 134 liraya kadar görebiliriz Pamel'de. Yani şu an biraz risklidir alım için. Alım yapanlar beklesin. Elinde olanlar da, kârda olanlar biraz satabilir. Çünkü düşüş gelecek. Ben stop olmak isteyenler de bu 146,5 diyelim hadi. Onlara 146,5'un altına geçerse 4 saatlik grafikte onun o zaman onlarda stop olsun diyebilirim Pamel'e. Şu anlık dediğim gibi hisselerde biraz düşüşler var ki demiştim yani seçim öncesi dikkat edin arkadaşlar demiştim. Seçim öncesinde biraz şey yiyebiliriz diye söylemiştim. Satış yiyebiliriz. Mart başı demiştim zaten. Mart'a da giriyoruz artık. Geçiyorum diğer hissemize, Binho'ya. Evet, Binho'ya geldik. Şimdi 4 saatlik grafiği alıyorum. Aldım. Şöyle. Kere arasına bakalım madem öyle oldu. 4 saatlik grafikte daha düşüş devam ediyor. Dönüş eğilimine dair bir şey yok Binho'da.
Bakıyoruz. Şuradan şu grafiği açalım. Evet, bunlarda da düşüş devam ediyor. Yani bütün hisseler aslında bir satış yedi arkadaşlar. Yani buna düzeltme diyebiliriz. Yani biraz insanları korkutma diyebilirsiniz. Sonuçta bütün hisseler yediği için hani birkaç hisse olsa diyeceğim ki hani o hisselerde bir sıkıntı var ama şu an borsadaki çoğu hisse satış yedi diyebiliriz. Binho'da da arkadaşlar şimdi günlük grafiğinde şu şekilde. Bir de 4 saatte pardon günlük grafiğine bakalım bir de. Günlük grafikte ne durumda indikatörlere? Günlük grafikte satışlar devam ediyor. Aynen, günlük grafikte satışlar devam ediyor. Yani günlük grafiğinde şöyle söyleyeceğim seviyelere. Şimdi şu indikatörde bakalım da. Yani günlük grafikte size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer 580'in üstünde durmadığı sürece 580'in altına düşerse 530'lara kadar bir düşüş görebiliriz. 530'un üstünde tutunamadığı sürece de 480 500 liralara kadar bir düşüş görebiliriz Binho'da. Şu an düşüş devam ederse eğer bu haftayı büyük ihtimal düşüş kapatabiliriz. Düşüş devam ederse bu hafta dediğim gibi 530'ları 525'lere görme ihtimalimiz vardır Binho'da. Oralar alım yerleridir. Eğer orta vade uzun vade tutacak istiyorsanız, kısa vade ise tekrar bakacağız. Oradan dönüş yerlerine nasıl olacak, nasıl bitecek diye tekrar konuşacağız. Ama şu anlık dediğim gibi aşağı düşüş eğiliminde Binho'da 530 liraları görmemiz, 530-500 liraları görmemiz normaldir. Binho için konuşuyorum. Binho'nun temel tarafında ne var? Bir de onu söyleyelim. Binho İstanbul Dijital Taksi uygulamaları turizm sanayi devraldı. Şu an uygulama bildiğim kadarıyla kullanılmıyor. Yeni arayüzde hizmete gireceğini söylüyorlar. Bunu almaları güzel. Binho'nun böyle bir hizmete girmesi, bu şekilde bir hareket etmesi güzel. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Binho'yu ben beğeniyorum. Yani bu kötü bir hisse değildir ki zaten aldığımız halka arz olduğundan beri dehşet bir tavan, dehşet bir fiyatlanma yaptı. Belki yarın bir gün 700 liraları 800 lira tekrar görüp belki de bölünecek. Bilmiyoruz ama dediğim gibi kötü bir hisse değildir. Bu hisseyi elinizde tutabilirsiniz. Şu aralar düşüş aralarında alım fırsatıdır. Yani bunu biz birkaç ay önce de görmüştük. Biraz düşmüştü hisseler ve alttan topladık ve sonra tekrar fırladı. Bu şekilde yine yapacaklardır. Borsada ben yine bir düşüş bekliyorum. Tabii ki kesinlikle olacak demiyorum. Sadece bekliyoruz. Ama dikkatli olmakta fayda var diyelim. Geçtim. Evet arkadaşlar, Kristal 4 saatlik grafiği alıyorum.
Evet, geldi. Şimdi şuradan bir RSI, bir Wave Trend bakalım. Evet. Bunun da RSI aşağı yönlü. Yani bütün hisselerde arkadaşlar dikkat ettiyseniz bir düşüş, bir düzeltme eğilimine girdi şu an için. Bakacağız tabii ki ne kadar düşüş gelecek, ne kadar şey yapacak. Onlara bakıyoruz. Bakacağız şimdi. Yani şu an düşüş devam edeceği gösteriyor kristalde de. Şimdi kristalde arkadaşlar bir düşüş üçgen formasyonumuz var. Şayet üçgen formasyonu çalışırsa. Hemen bakalım. Eğer yukarı yönlü kırarsa kristalde tekrar 18 liraları göreceğimizi düşünüyorum ben. Aşağı yönlü kırarsa ben en dip noktası 10,5 diyorum. 10,5'un altına geçerse stoptur. Çünkü 9.70'ler hatta sonra da 8 liralara kadar düşüş görürüz. Şu an üçgenin daralan yerine doğru gidiyor. Büyük ihtimalle buraya kadar bu şekilde ilerleyecek. Buradan sonra belli edecek yönünü. Yönüne eğer aşağı yönlü kırarsa yani 7 liralar 8 liraları konuşuruz. Bu sefer kristal için dikkatli olalım arkadaşlar. İnşallah yukarı doğru kırarsa, eğer yukarı kırması da şu aralar hedeflerine sorup 13,5-14 lirayı yukarı doğru kırarsa 15,5 ve 18 liralık hedefleri kristalde gelir arkadaşlar. Şu anlık bunun üçgeni bekleyebilirsiniz. Üçgen formasyonuna göre hareket edilebilir. Beklemekte fayda var tabii ki. Geçiyorum kristalde. İş Bankası'na geldik. İş CTR'ye. Şimdi 4 saatliğe aldım. İş CTR 4 saatlikte vermeyecek. Neden vermeyecek? Çünkü bildiğim kadarıyla bölündü. O yüzden günlükte yapacağız. Aynen. Günlükte bakalım. Şimdi günlük grafikte RSI aşağı doğru döndü. Wave Trend aşağı doğru döndü. Yani şu an hisselerin genel anlamda döndüğü için büyük ihtimalle bu da dönüyor. Bakıyorum. Şu an 10.80'e tutunması gerekir arkadaşlar. Ki büyük ihtimalle tutunamayacak. Şu anki piyasa gibi giderse şayet. Yani şu an 10.80'e de tutunamazsa arkadaşlar Hedefimiz 10,5 liralara kadar düşüş görürüz. Yükselen kanal içinde devam ettiği sürece, yani düzeltme hızlı biterse eğer Borsa İstanbul'da yükselen kanal içinde hareket ederse, yani en dip noktamız neresidir mesela? 10 lira 20 kuruş, 10 lira 15 kuruş arasıdır. Bunu aşağı yönlü kırmadığı sürece tekrar yükseliş gelecektir. Şayet aşağı yönlü kırarsa İşCTR o zaman 9,5 liraları, 8,80'lere, 8 liraları kadar görebiliriz İşCTR'yi. O yüzden dikkatli olun. İşCTR'de temel tarafında ne var ona da bakalım arkadaşlar. Temel tarafında banka ile Banka Finans ve Sigorta İşçileri Sendikası arasında toplu iş sözleşmeleri görüşmeleri karşılıklı mutabakatla sonuçlandı. Toplamda 140 milyon dolar finansman sağlandı. Bu güzel bir haber. Şimdi İşCTR'nin şöyle bir şey var. Hedef fiyatlarını vereceğim İşCTR için ama ondan önce TEB Yatırım İşCTR'yi tercih ettiği banka hisseleri arasında gösteriyor. Şu an İşCTR'yi. Hedef fiyatları gelecek olursak Bankof İşCTR için hedef fiyatını 42 TL yaptı. Ziraat hedef fiyatını 40 TL, Oyak 39.2, Şeker Yatırım 38.9, Almus Yatırım 33.5. Hep bu şekilde hedeflerini yükselttiler. Bankof başta olmak üzere arkadaşlar. Şu anlık İşCTR'de dediğim gibi buraya kadar düzeltmedir. Buranın aşağı yönünü kırması stoptur. Buna dikkat edin İşCTR için. İşCTR için de başka söyleyeceğim bir şey yok. Günlük grafiğe baktık. 4 saatlik grafiğe bakmadık İşCTR'de arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi 4 saatlik grafikte bölündüğü için net bir pozisyon vermiyor. Geçiyorum Halkbank'a. Halkbank'ta çok bu sosyal platformlarda çok dolanıyor. Yani işte bu hisseyi alın patlayacak, işte şu olacak, bu olacak diye. Bir bakalım ona da. Yani şu an 4 saatlikte satış yiyor her hisse gibi. Şimdi buradaki ne de indikatörlerde de sağlam satışları var. Günlüğe de bakalım. Günlükte de satışlar devam ediyor. Şimdi seviyelerini vereceğim şimdi. İndikatörlerine göre bir analiz yapayım. Tamam. Tamam.
Bakıyoruz analizlere. Şimdi günlük grafikte alışlar devam ediyor aslında. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar Halk Bankası'nda ilk dikkat edeceğiniz seviye 14.70, 14.50. Hadi 14.50 diyelim. Tolerans verelim. 14.50'nin altına kırmazsa şayet Halkbank çanak formasyonumuz gerçekleşir ve hedefimiz 17 liralardır Halkbank'ta. Şimdi kırarsa peki o zaman fincan kulp yapabilir. Kulbu yani şöyle yapabilir. Şöyle biraz daha aşağıdan yapabilir. Onu tekrar bakacağız. Ama temennimiz ilk başta kırmaması burayı. Şu seviyeyi 14.50'yi kırmaması. Kırarsa eğer çanak formasyonunda iptal olursa şöyle bir düşüş görürüz. 13.20'lere kadar bir düşüş. Hatta sonra 12.5 liralara kadar bir düşüş görürüz Halkbank'ta. Dikkatli olmakta fayda var Halkbank için. Şu anlık günlük grafikte Halkbank düşüş, yükseliş gelme ihtimali bazı indikatörlerde veriyor diğer hisselere göre. Ama dikkat etmemiz gereken seviye arkadaşlar tabii ki de burası. Buraya aşağı yönlü kırarsa ben olsam stop yaparım. Aşağıdan tekrar alırım diyebilirim Halkbank için. Peki Halkbank'ın temel tarafında ne var? Temel tarafında hedef fiyatları var arkadaşlar. Bank of hedef fiyatını 9,5 lira yaptı. Halkbank için düşürdü hedef fiyatını. Ak Yatırım 13 lira yaptı. Ziraat Yatırım 17,74 yaptı. İCBC Yatırım 16 TL, Şeker Yatırım 17,53. Bakın İş Yatırım 17, Deniz Yatırım 18, Tera Yatırım 14,69, Vakıf Yatırım 17, Yapı Kredi 15 lira hedef fiyat verdi Halkbank için. Yani ortalama 16, bunların ortalaması alırsak 16-17 liranın da ortalama fiyat veririz. Yani şöyle söyleyeyim, dediğim gibi bu çanak formasyonumuz gerçekleşirse ben 17 liraları göreceğini düşünüyorum ki 17 üstüne atarsa da Halkbank artık yeni bir yükseliş, yeni bir trend, yeni bir şey belirleyebilir Halkbank için konuşacak olursak şu anlık dediğim gibi şu seviyeye dikkat edin. Bu seviye aşağı yönlü kırmamasına dikkat edin. Şimdi gelelim benim beğendiğim hisselere. Şimdi arkadaşlar bütün hisseler düşüş açtığı için, bütün hisseler biraz saldığı için şu an hemen bir hisseye girin diyemem. Yani Kristal zaten iyi gözükmüyor. Binho iyi şirket olduğu için düştükçe alın diyebilirim. Pamel aynı şekilde Pamel yani düşüş açtı. Kristal işte üçgen formasyonu beklenmesi gerekiyor. İş CTR de buraya kadar beklenmesi. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela İş CTR'de şuraya gelir ve buradan tutunursa burada alım yapın. İşte Halkbank'ta bunu kırmadığı sürece alım yapın. Binho'da aşağılara düşerse toplayabilirsiniz biraz. Yükseliş gelecektir Binho'da tekrar. O şekilde bir alım yapabilirsiniz.
Ama böyle işte çok beğendiğim bir hisse şu an bu 5 hisseden çıkmadı açık söylemek gerekirse. Yani teknik olarak söylüyorum, temel olarak söylemiyorum kesinlikle. Teknik olarak böyle bir hisse çıkmadı şu an gördüğüm kadarıyla. O yüzden bu hisseleri aşağıdan toplamayı veya kârdaysanız stop yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi dikkatli olun. Yani Mart ayına giriyoruz. Ben bir Mart ayında seçim öncesi bir düşüş bekliyorum. Korkutucu biliyorum ama bir düşüş gelirse %5 bile düşse BIST 100, biliyorsunuz hisseler çok etkileniyor. O yüzden biraz dikkatli olun. O şekilde bir hareket edelim. Aşağılardan toplayabilirsiniz. Bekleyin biraz düşsün, aşağılardan toplarız tekrar. Siz kar cebe yakışır. Karınız varsa bazı hisselerden çıkın. Bazı hisselerde yeteri kadar kardaysanız çıkın. Sonra tekrar gireriz o hisselere. Önemli değil. Şu anlık seçim öncesinde olduğumuz için bu şekilde dikkatli olun. Burada verdiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Tamamen kendi analizlerimiz, kendi düşüncelerimizdir. Lütfen kendi analizinizi yapmadan, kendi riskinizi belirlemeden hisseye yatırım yapmayınız arkadaşlar. Kar cebe yakışır, bunu hiçbir zaman unutmayın. Şu aralar biraz dediğim gibi hisselerde bir tık düşüşler görebiliriz. Normaldir. Düzeltmeleri diyeriz bunlara. Ama dikkatli olmakta fayda var. Bazı yerlerde çıkmayı bilin arkadaşlar. Tekrar gireriz. Kripto tarafına bakmayı unutmayın. Bitcoin 63 bin dolar mıydı en son galiba? Gördüğümde 63 bin dolardı galiba. Oraları gördü, 62 ya da 63 bin tam hatırlamıyorum. O seviyeleri gördü. Bu taraf Bitcoin'de artık yükselmeye başladı. Bitcoin yeni seviyelerine, yeni rekorlarını tazeleyecek büyük ihtimalle. Altcoin'ler de aynı şekilde onunla beraber yürüyecek. Daha yürümeyen altcoin'ler var. O tarafa da bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.